Merhaba sevgili yay ve yükselen yaylar, 29 Temmuz 4 Ağustos haftası size neler getirecek? Tabii ki ilişkiler, ikili ilişkiler bu hafta yayların gündeminde olacak. Salı ve çarşamba günü ilişkilerle ilgili bir atak yapabilirsiniz. Eşiniz, sevgiliniz, hayat arkadaşınız, çalışanlar için iş ortaklıkları gündemlerinde olacak. Çok cesur adımlar atabilirsiniz. Ani gelişmeler olabilir. Mars ve Jüpiter ilişkiler evinizden geçiyor. Uzun bir sürede geçecek. Bu sizi hayatın içine katılma, biraz daha akışa ayak uydurma anlamında aslında cesaretlendiriyor. Şans ve fırsatlar da getiriyor diyebiliriz. Ve haftaya nasıl başlıyorsunuz? Yoğun bir iş temposuyla başlıyor olabilirsiniz çalışanlar için. Sağlığınızla ilgili bazı gelişmeler, tedavi süreçleri olabilir. Fiziksel görünümünüzü ilgilendiren bir takım kararlar alma olasılığınız var. Evet, salı ve çarşamba ilişkiler dedik ve haftanın en önemli gündemi ise şöyle söyleyelim, cuma ve cumartesi günü Uranüs'ün Venüs'te bir karesi var efendim. Şimdi işte ani gelişme, ani bir seyahat planı yaptırabilir, bir geziye çıkabilirsiniz. Çünkü pazar günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğacak, 12 derecede bu arada ve yay burçlarını çok güzel etkiliyor. Ateş elementinde hayatın içinde biraz daha var olabileceğiniz, içinize daha enerjik ve mutlu hissedeceğiniz bir süreç. Bir tatil planı, bir gezi, seyahat yaptırabilir efendim. Eğitimle ilgili gündemler olabilir. Diyelim çocuğunuz var, yay burcusunuz ve onun eğitimiyle ilgili, yurt dışı ile ilgili konular gündeminiz olacak. Bazı yaylar yurt dışıyla ilgili de planlar yapabilir. Ve şunu da söyleyelim, yeni ayın olasılıkları içerisinde olacak konular arasında mahkeme, hukuki süreçler de yer alabilir veya uzun vadede kişisel gelişiminizi geliştirmek için bir eğitim planı olabilir, bir üniversite, bir yerleştirme durumları da söz konusu olacak sevgili yaylar. Evet, haftanın genelinde güzel etkiler alıyorsunuz. Önemli olan şudur ki Uranüs'ün Venüs'le olan karesi aslında sizin için Uranüs karesi var. Yani ani işte değişiklikler yapıyorsunuz. Ondan sonra yenilikler yapıyorsunuz. Hiç aklınıza gelmeyecek durumlar içerisinde olabilirsiniz. Belki böyle ani benzersiz sağlık sorunları da getirebilir. Ama genel anlamıyla Ağustos ayı, ayın biri bu arada Perşembe günü 1 Ağustos itibariyle sizin için çok daha olumlu gelişmeler sürecek. Sevgili yay burçları, umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın.